Merhabalar herkese. Yeni bir video ile karşınızdayız. Benim yine kuzucuklarım geldi. Güneşimle Göktuğ ve e, misafirimiz var. Enes. <laughs> Enes merhaba.
Merhaba.
Enes ileride hayvancılığa başlayacak. O yüzden bizim şekerpareyi bir denemek için sağacak. Ben kovamı hazırladım. Enes sana şöyle vereyim.
Tamam.
Bakalım nasıl yapacaksın? Daha önce bir deneyimi olmuş ama Enes'in.
Bak gel sağacak. Gelin gidelim.
Baba. Abi
Gel kızım bakmak istersen hadi.
Ağzı pis evet. Bak Enes amca da süt sağıyor orada. Ama çok arkasına yaklaşmayın hayvanın.
Anne.
Tamam ba- babaannenin yanına geç.
Efendim canım. Gel aşkım.
Çok az geliyor.
İnek abi olmuş baba.
Şimdi sabah sağdığımız için sütü bir sabah bir akşam sağıyoruz.
Hmm. Arkasına çok yaklaşma.
Bir de. Baba. İnek.
Güneş bak Enes amcan ne yapıyor?
İnek. Baba suyu pis olmuş.
Pis olmuş oğlum.
Evet, Enes benim büyük oğlumun arkadaşı. Beraber bizi ziyarete geldiler.
Hmm, bak sağ, sağmaya başladı gördün mü?
Enes nereliydin? Yozgat mı demiştin?
Yozgat Sorgun.
Evet.
Ben
Enes'in tayini kendi memleketine çıktı. Oraya gidiyor değil mi Enes?
Ee,
Yanlış bilmiyorum.
Evet.
Evet.
Yani yakın bir ilçemize gidiyor.
Kanal açacak mısın sen de? YouTube kanalı. <laughs>
<laughs> Vallahi vakit bulabileceğimi düşünmüyorum. Hem çalışıp
hayır kakalara basma.
Evet.
hayvanla alacağım da.
Kakalara basma.
Bak bakıyor.
Enes e, sağlıkçı hem de hastanede çalışıyor. Benim oğlumla beraber iş arkadaşı.
Oğlum ayakların çiş olur basma. Şöyle.
Memleketine gitmeden önce bizi bir ziyaret etmek istedi sağ olsun.
Gel bebeğe bak gel. Bebek ineğe bakalım gel.
Selamaz bu. Çok küçük. Bunun adı ne? Çok küçük.
Onun adı Moka.
Moka. Bunun adı ne?
Moka, evet. Moka yavrucuğum, onun adı Moka.
Vay tatlı moka.
Çok tatlı.
Çok sevdiniz değil mi?
Bu da işini yapıyor mu?
Evet, o da yapıyor. O bebek olduğu için biraz daha az onun e, çişi.
Siz, bu da yapıyor sesini, bu da yapıyor sesini.
Evet yavrum, o da yapıyor. Hepsi de yapıyor oğlum.
Bak sevdim ben gördün mü?
Ben, ben de sevebilir miyim?
Tabii ki sevebilirsin.
Yanına girmek istiyor musun?
Ben de sevebilirim. Ben de buraya gelsin.
Gel kucağımda sevdireyim hadi siz gel.
Oraya mı gelsin?
Hoppa.
Eh?
Sev. Hadi sırtını sev.
Hadi geç kızım sen de.
Korkma korkma korkma.
Güneşim geçebilirsin sen de.
Ama ben
Hayır ne kadar.
Ben
korkuyorum.
Gel kızım.
ben de yaklaşayım şöyle yanında durayım
Ben de.
Kafasını da sev korkma oğlum.
istersen, olur mu?
Bir şey yapmaz. Korkma korkma. Tamam sırtını sev sen. Hayır çıkma hayır.
Korktu mu babası?
Ben de sevmek istiyorum.
Gel sen de sev hadi. Git oğlum gelme.
Çok korkuyorum.
Git.
Geç kızım, o hiçbir şey yapmaz.
Gel kafasını sev ben tuttum hadi.
O da sizden korkuyor Güneş. O sizden küçük biliyor musun aslında? Sen onun büyük göründüğüne bakma.
Sev. Korkma sev korkma sev.
Baba gitmek istiyorum.
Tamam. <laughs>
<laughs> Aşkım benim. Canım yavrum.
Kapatıyorum.
Enes amcaya bakalım mı? Neler yapıyor bakalım. Bakalım kaç litre süt sağmış Enes amcanız.
Evet, iyi, iyi de sağıyor ha.
Evet.
Tamam mı?
Orada bebek var. Kocaman. Kocaman.
Kakalara basmıyorsun oğlum. Geri gel. Kakalara basma. Hayır yapıyor.
Normalde sabah temizliği yapıldı ahırın ama bunlar tekrar yapıyorlar tabii gün içinde.
Bastı. Ben korkuyorum.
Güneş artık korkmuyorsun değil mi kızım ahıra girmekten?
Sen de var. Sen de var. Sen de var. Var. Ya.
Onlar güneş kaşındığı zaman bu şekilde kendi dilleriyle sırtını kaşıyorlar. Biz ellerimizi kullanıyoruz ya kızım. Ellerimizle kaşınıyoruz ya, bunlar da dillerini kullanıyorlar kaşınırken.
Bu erkek mi?
Hayır kızım, onu o da kız, onun da bebeği var karnında. Yakında onun da yavrusu olacak, onu da sevmeye gelirsiniz. Tamam mı?
Peki bunun bebeği var mı?
Onun bebeği, hani az önce tulumba vardı ya, sevmiştik. Hani geçen gün beslemiştiniz. Biraz sonra yine besleyeceğiz onu.
Yalnız eskiden nasıl yapıyorlarmış ya?
Gel gelin bakalım.
Onun bebeği o.
Tut kızım sen de.
Şöyle yap, sık.
Şimdi benim kızım da sağmak istiyor.
Şöyle tut.
Ben hiç beklemezdim Güneş senden. Hadi kızım bir dene madem.
Gel. Böyle sık.
Ne?
Sık, hiçbir şey yapmaz. Korkma. Şöyle şöyle sıkacaksın. Güçlü bir şekilde.
Bak gel abla, abla süt çıkartıyor bak gel.
Evet kızım, aferin kızıma.
Sık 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 kuzum sık.
Dışarı çıkartıyor.
Aşağıya doğru indir kızım biraz da.
Heh. Şöylece ne? Bak.
Gel inek bak süt çıkartıyor abla.
Güneş, annen seninle gurur duyacak biliyor musun?
Koparma kız memesi. <laughs>
Hı?
Gel.
Ver.
Sen de, sen de süt
Aferin benim kızıma. Benim kızım ne
Hadi.
çıkar bak.
kadar cesur.
Göktuğ da geliyor.
Çek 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 çek.
Süt çıkartacak o da. Hadi sen de süt çıkart bakalım.
Sık burayı.
Bunu.
Onu mu?
Ama ayaklarının arkasına yaklaşma.
Arkasına geçme kızım. Ne yapacağı belli olmaz çünkü. Hadi sıra Göktuğ'da.
Sen de süt.
Hı, sevmedim.
Sen de mi kızım?
Bak abla ne yapıyor bak.
Tamam. Hadi sen yap bakalım bir daha.
Sık. Sık, güçlü sık. Heh, sık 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 sık.
He?
Ben de mi yapsam ki?
Aferin kızıma. Hadi dene bakalım Furkan sen de.
Hı, nasıl yapıyorum?
Dur gel, çok arkasında durma.
Şöyle.
Teper.
Enes herkesi gaza getirdi.
Sık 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 aşağı doğru.
Aşağıya doğru indir oğlum.
Aşağı doğru.
Hmm.
Ucuna daha çok yüklen.
Hmm.
Şöyle.
Hem, hem sıkıp hem aşağıya doğru indiriyorsun.
De sen yap oğlum.
Gel.
Abla yapsın o zaman. Gel. Kakaya basma, gel kenara.
Yapacak mısın Güneş'i?
Hadi bakalım.
Güneş alıştı artık ya.
Dur.
Benim kızım artık tamam.
Heh.
Yazları benim yanımda.
Bak a, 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 abla süt çıkartıyor bak.
İnek sağar benimle.
Memesinden süt çıkıyor.
Ne olmuyor?
Olmuyor mu?
<laughs> Ay, ayağına yaklaşma, ayaklarına yaklaşma.
Dur çok arkasında durma.
Hadi bakalım. Heh.
Baksana insan öğrenmiş.
Bunda bebek var mı?
Onda yok yavrucuğum. Onunki e, tulumba ya onun yavrusu.
Lan burası şey olmuş.
O tahtaya sürtülmüş de o yüzden olmuş o.
Ve ayak bak, arkasına yaklaşma, ayaklarının arkasına.
Onu ben de fark ettim.
Teper kızım, tekme atar. Ay oraya yaklaşmıyorsun, gel.
Tulumba yine Güneş'le Göktuğ geldi seni beslemek için.
Irmak oğlum gel, yemek vereceğiz bak.
Hadi bakalım babası sen de gir bari.
Gel. Gel. Gelin. Bak.
Haydi bakalım.
<laughs> Dur oğlum.
<laughs> O biberonu gördüğü zaman öyle yapıyor.
Ben yapayım.
Tamam beraber tutacağız. Hı, tut sen de.
Gel Göktuğ. Gel kızım yaklaş.
Aa.
Hmm.
Bir şey yapmaz kızım. O sadece annesinden emiyorum zannediyor. O yüzden kafasını sallıyor. Heh, tut kızım sen de ucundan biberonu. Korkma korkma aşkım, korkma. Gel sen benim elimden tut o zaman.
Sen arkasında durma biberonun kızım.
Sen ne yapıyorsun?
Ne kadar acıkmış değil mi kızım? Korkma yavrucuğum.
Biberonun arkasında durma kızım.
Korkma, o sana kadar uzanamaz kızım. O bağlı çünkü, bak görüyor musun? O ancak oraya kadar gelebiliyor zaten. Neydi kızım bunun adı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Tulumba.
Tulumba. Bu ne?
Yanındaki neydi? Süt oğlan.
Süt oradan.
Evet.
Acıkmış değil mi oğlum?
Göktuğ bugün yanaşmadın oğlum sen tulumbaya.
İndir.
Göktuğ tanıdın mı onu?
Bitti.
Süt oğlanı.
Bırak. Bırak bitti.
<laughs> O doymaz. İki tane versen yine doymaz. Bitti yavrucuğum, bitti. Bitti.
Hadi çıkalım. Yürü.
Hadi çıkalım madem.
<laughs> İpini ipini koparacak.
<laughs> Tamam, geliyorum kızım ben de.
Çok acıkmış ya.
Hep öyle. Acıksa da acıkmasa da. Süte dayanamıyor çünkü. Süt oğlanı mı seveceksin oğlum?
Gel oturalım. Bunu mu seveceksin? Oturalım mı?
Hadi bakalım hangisini sevecek?
O elini melini yalar şimdi ya.
Babaanne.
Yalar. Hı hı.
Şunu sevsin, oturanı sevsin.
Gel.
Babaanne. Ben, ben başının
Bakalım yavrum, bir Göktuğ bir, Göktuğ bir süt oğlanı sevsin kızım.
Kucağına alıp da sevdirir.
yanına gideceğim.
Nereye yavrum?
Başının
Başka ineğin mi? Tamam bir bak.
Dur bir kalksın bakayım.
Göktuğ bir süt oğlanı sevsin kızım, ondan sonra.
Kafasını sev oğlum.
yanına.
Korkuyor
Korkuyormuş, tamam
O en büyük,
musun canım benim?
korkuyor.
o en büyüğü, bu küçük.
Tamam gel.
Oradan
Evet kızım,
Bu buna
bekleyeceksin.
çünkü o değil yavrum.
aynısı mı yoksa?
O önce doğduğu için süt oğlan tulumbadan büyük. Sonra moka en küçükleri. Güneş Hanım kolay gelsin.
Bak abla kakaları temizliyor.
Evet.
Çok kaka yapmışlar değil mi?
Güneş kolay gelsin dedim, duymadın herhalde.
Evet, ne oldu?
Hoş geldin denir ya da teşekkür ederim denir.
Temizle dedik kardeşim.
Başka kaka var mı?
Hoş bulduk mu?
Hı, temizle kızım, aferin.
Ah yavrum benim, babaannesinin kaderini yaşıyor şu anda.
Ben şunu çekemiyorum.
Biraz daha ileriden tut. İleriye kadar götür onu.
Getirdim, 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 getirdim.
Hı. Götür biraz daha götür. Biraz daha. Ah, aferin sana. Çek. Hı.
Tekrar.
Korkma oğlum, o hiçbir şey yapmıyor ki. Bunu sen seviyorsun ya.
Seviyorsun ya.
Çok uslu köpek.
O maymun biraz çok küçük.
Evet, onu sevmiyorum.
Maymun. Ama
Mamun değil mi?
Yavaş gel.
Ne?
Bunu böyle seveceksin böyle.
Bak
Böyle
Burada
fotoğrafı var bir tane.
seveceksin.
seveceksin.
İnek
Sevi.
Böyle kafasını kafasını seveceğim bunun.
boydan daha el kadar.
Sarıl oğlum.
Güneş.
Gel.
Baban benim neyim oluyordu kızım?
Oğlum.
Aferin benim kızıma.
Bu da benim kocam olacak.
O da senin kızın, evet.
Anne sarmaya geliyor size.
Tamam oğlum. Korkma yavrum, korkma. Biz bugün misafirlerimizle, torunlarımızla çok güzel bir vakit geçirdik. Enes'e de teşekkür ediyoruz hem geldiği için hem de yeni kuracağı işte ve yeni hayatında başarılar diliyoruz. Yolun açık olsun Enes.